Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Gerçekten zevkli, eğlenceli, bir komik ve trajikomik bir video oldu. Ee, göz gözü görmedi. Her tarafı dumana buladık. Tam sekiz kişi kıyasıya bir mücadele ettiler. Ya inanılmazdı arkadaşlar. Yani duman içerisinde göz gözü görmezken birbirlerini öldürmeye çalıştılar. Yanındaki adamı öldüremeyen vardı. Dibindekini kaldıramayan vardı. Acayip eğlenceliydi. Acayip değişikti. Dilerseniz videoya geçelim. Video sonrasında daha sonra tekrardan beraber burada olalım arkadaşlar. Hakikaten zevkli bir videoydu. Evet arkadaşlar, videomuzda yardımcı olanlar Okyanus, Bomonti, Liti, Kumral, Halit, Berat, Düdüko ve Kimbu Memo'ya teşekkür ederiz. Duman attırdık arkadaşlar. Duman attırdık. Bu videoda olduğu gibi duman içinde savaştık. <clears throat> Evet arkadaşlar, ilk maç bu. Gördüğünüz gibi kız takımı ve erkek takımı olarak Survivor'ın devamı olarak bakabiliriz arkadaşlar buna. <clears throat> Evet, dumanlar atılmaya başlandı. Silahlar çekildi. Artık ortalık karışmaya başladı. İlk ateş geldi arkadaşlar. Kumral, Okyanus. Bakalım kız takımı mı bu dumandan çıkacak? Sağ salim erkek takımı mı? Kızlardan üçü düştü. Halit, Halit, Halit. Tarama uzmanı Halit. <clears throat> İlk maçı erkekler kazanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maç. Gene kızlar ve erkekler karşılıklı duman attıracaklar. Bomonti, Liti bayrağını dikmiş. Halit ve Didiko gerçekten taramakta uzmanlar. Yeter ki taramalı tüfekleri olsun ellerinde. Evet, dumanlar atıldı. Başladı mücadele. Didiko çakallık yapıp yatmış burada yere. Bomonti'yi aldılar. Liti düştü. Bomonti'yi kaldırdılar. Halit yüz otuz iki kafa attı. Evet, ortalık karıştı. Kime? Kim bu Memo? Didiko. Didiko gene yattı. Okyanus düştü. Öldü. Liti gitti. Kız takımı. Kız takımı maalesef ikinci maçı da kaybediyor. <clears throat> Evet, üçüncü maç. Üçüncü maçta bakalım kız takımı bir varlık gösterebilecek mi? Ya hakikaten zevkli oluyor. Kimse, kimse kimseyi görmüyor. Evet, dumanlar atıldı tekrardan. Okyanus pompalıyla tarıyor. <clears throat> Liti düştü, Okyanus düştü. Kumral, Kumral, Bomonti düştü. Kim bu Memo düştü. Evet, Didiko. Kim bu Memo yerde. Didiko. Didiko düştü. Kız takım bakalım alabilecek mi? Okyanus düştü, Bomonti düştü. Kumral tek kaldı. İki tek Halit. Halit, Halit, Halit. Pompalıyla bile tarıyor adam. Evet, dördüncü maç.
Erkekler üç sıfır önde. Bakalım kızlar varlık gösterebilecekler mi? <clears throat> Çok iddialılardı ama bakalım. Evet. Dumanlar her zamanki gibi gene atıldı. Didiko, Didiko, Halit, Didiko, Halit dumanın içindeler. Didiko'dayız. Berat düştü bu arada. Erkek takımından Berat'ı kaldırıyor Didiko. Didiko. Kim bu Memo Kumralı aldı. Okyanus öldü. Liti gitti. Ve erkek takımı dört sıfır yaptı. Yani sanırım kız takımına el vermeyecekler gibi. Bakalım beşinci maç, tüm dumanlar atıldı. Halit düştü bu arada. Halit düştü. Kızlar iyi başladı. Okyan-, Okyanus düştü. Liti, Bomonti düştü. Kumral, kim bu Memo düştü. Evet. Kime anlatacağımı şaşırdım. Didiko, Berat, Didiko düştü. Ama Berat Liti'yi de bitirdi. Yani beş sıfır oldu. Bakmak dahi istemiyorum kız takımına. <clears throat> Altıncı maç. Ama kız takım bir varlık gösterecek de ben inanıyorum. Kim bu Memo'dayız. Evet. Kızlar ateş etmeye başladı. Halit, Berat'ın canı gitti. Memo'da can kal. Memo düştü. Evet. Halit. Halit'in de canı gidiyor. Okyanus düştü. Liti düştü. Yani altı sıfır oldu. Kolay bir maç oldu erkekler için. Herhalde, e, son maçta olabilir bu. Bakacağız, göreceğiz. Evet, dumanlar atıldı. Halit'teyiz, Berat'tayız. Berat, Memo oturdu. Evet, kız da Düdüko düştü bu arada. Düdüko düştü. Berat'ın canı gidiyor. Berat düştü. Halit, Okyanus, Bomonti'nin canı gitti. Ya duman, tozu dumana kattı. Liti, Liti. Liti kız takımı ilk galibiyetini alıyor. altı bir oldu durum. Evet. Şimdi evin içinde mücadele edecekler. Dumanlar atıldı. Herkes dumanlarını attı. Silahlar çekildi. Evet. Okyanus headshot'ını attı. Okyanus düştü bu arada. Kumral. Berat düştü. Düdüko düştü.
Düdüko'dayız. Kim bu? Memo düştü. Halit düştü. Liti ve Bomonti. Bomonti son noktayı koydu. altı iki oldu maç. yedinci maçtayız. Pardon, sekizinci maçtaydık. dokuzuncu maça geçtik. Memo düştü. Bomonti Okyanus. Okyanus'tayız. Bomonti'deyiz şimdi. Orada güzel bir headshot geldi. Uf. Bomonti düştü. Okyanus düştü. Liti düştü. Kumral düştü. Kazanan erkek takım oluyor. Okyanus bu arada elendi. Evet arkadaşlar, yedi iki bitti mücadele. Halit hakikaten ne taramış be. on bir kill toplamda on bir kill almışlar. <laughs> Evet arkadaşlar, zevkli, keyifli bir video oldu. Ya biz çok eğlendik. Ee, umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Ne bileyim, kimse kimseyi görmüyor. Ateş ediyorlar sağa sola. <laughs> Ya dibindeki adamı vuramayan mı dersin? E, yat, yerde yatanları mı dersin? İlginç bir videoydu. Erkek takımını kutlarız. Gerçekten altı sıfırdı. Kız takımı e, biraz zorlandılar. Hakikaten zorlandılar. <laughs> Görmekte zorlandılar bence. Ama bir dahaki maçta kızların daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir dahaki oyunda e, dördüncü oyunumuzda çok değişik bir oyun olacak. Zevkli bir oyun olacak. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Böyle seri halinde devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videolarda sizler de oynamak istiyorsanız arkadaşlar bizimle Discord yoluyla veya Instagram aracılığıyla iletişime geçebilirsiniz. Veya çekmemizi istediğiniz değişik videolar varsa onlar için de bizle iletişime geçin. Biz de sizlerin seyir zevkine göre videolar çekmeye çalışalım arkadaşlar. Biz eğlendik. Hoşumuza gitti. Umarım siz de izlersiniz. Kanalımıza abone olursunuz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için önemliler. Ve videoyu lütfen başından sonuna kadar izleyin. Çünkü hepimiz emek veriyoruz arkadaşlar videolar için. Umarım e, bu emeğimizi karşılıksız bırakmazsınız. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.